Bugün evet arkadaşlar, bugün Temple Run 2 çekeceğiz. Temple Run. Tam söylüyorum. Ne oldu? Dolmasını bekliyoruz yeşilinin yeri. Ve doldu. Ana aşağı düştüm. Arkadaşlar biz en iyisi Temple Run. Siliter çekelim. Siliter.io. Bir dakika, bir dakika. Arkadaşlar. Arkadaşlar, arkadaşlar, arkadaşlar. Siliter.io. Siliter Siliter.io. Tam bir şekiliz lan, siz kime artistliğiniz kime? Bir dakika. Sizin şekliniz kime hı? Dur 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 dur, ben seni öldürmek istiyorum. Hı? İsmime göre davranacaksın sen. En önce kim yazıldıysa ona bakacaksın. Tamam mı? Bakacaksınız, öyle hemen dalmayacaksın.
Bak şimdi bak. Arkadaşlar size taktiğimi göstereyim mi? Ama içine alma taktiği. Başka bir taktik. Bu taktiği. Bak böyle taktik. Küçükken öldürüyorum. Lan sen benim mi? Dur dur dur, ben seni de öldüreceğim. Benim yemeğimden yiyeni içime alırım. Beni de kesmeye çalışma. Bak benim yemeğimden yemeyin. Bana bulaşmazsanız ben de size bulaşmam. İşte öyle. İşte öyle adam olacak. Oo, bayağı bir olmuş. Ana bunu öldürek mi arkadaşlar? Düşünsenize arkadaşlar, bu beni öldürüyor. Dur ben şunu da keseyim. Seni kesmek istedim. Küçücük. Bunlar çok küçücük. Iıı. Hemen yanıyorlar bir de. Desene lan bana. Hı, üşeniyorsun değil mi? Hı. Ha, uzanma, uzama, uzama. Uzamaya çalışma. Ben yine küçüldüm. Al. Rahatladın mı? Yan da kurtul. Heh. Şunu da. İsmimize göre davranacaksınız. Artistlik taslamayacaksınız. Arkadaşlar 10.'ydu. Ay 11. O kim lan? O kimmiş lan? Hı? Hı? Onun adına seni öldüreceğim. Bekle.
Paramanya'da dünyanın bütün şehirlerinin hakimi sen olabilirsin. İstanbul'dan Paris'e, New York'tan Dubai'ye dünyanın tüm gözde şehirleri artık senin.
Bak ismimize göre davranın.
Ben sizi keserim. Dur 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 dur. Aldı mı vuruyor? Aldın mı? Oha! Çok heyecanlıydım ama. Bir stresliydim. Ye şunları ye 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 ye. Lan sen kimin yemeğini yiyorsun? Hı? Arkadaşlar işte direkt saldırın. Yemlere falan bakmayın. Yemlerden ne çıkıyor ki? Büyümüyor, bir şey olmuyor. Azıcık büyüyor o kadar. Ay ben. Oldu mu vuruyor? İşte buluşursan öyle olur. Oha. Hı. O abla çıktı. What? Bekle bekle, dur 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 dur. Şimdi bak ne yapacağım onlara. Oldun mu? Oldum mu oraya? Olacaksın buraya, olacaksın buraya, olacaksın buraya. Oha! Arkadaşlar demin ne yaptık biz? Bak. Beni içimdeyken öldürtme. Kendin ölürsün. Dur şimdi. Ha dur. İlk önce bir kankimin şeyini yapayım. En sevdiğim şey. Bu sen onu bilmiyorum ama. Mesela bunu o oynuyor gibi davranacağım. Anlayacağım. Anlayacağım. Ne oldu? Ya bulaşın bana, bulaş. Bulaş, bulaş. Olmadı arkadaşlar, kankim yapmıyor. Bir dakika. Öldüreyim. Kankim de öyleydi.
Paranoya'da dünyanın
Kuzucuğun sesini ya. Kapat zaten.
Dondu burası satayım diye götür dondu.
Dur, dur, dur. Gel gel. Gel seninle daha işim bitmedi gel. Gel sen gel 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 gel. İşte aldın mı boyu? Arkadaşlar birinciyi öldürebilir miyim acaba? Dur en üstte bir çıkayım. Bu mu acaba? Yok. Ben birinci olanı öldüreceğim. Arkadaşlar bir düşünsenize. Birinci olanı öldürüyormuşum. Aldın mı burayı? Aldın mı burayı? Aldın mı burayı? İşte kankim de böyle yapıyor. Kankim de böyle yapıyor. Oh, yanıyorum az kala. Biz henüz yokuz orada. Bu mu acaba birinci? Bak küçüksün. Küçüksün. Küçüksün artistliğin kime? Bana mı? Bana o zaman böyle. Tamam mı? Kanki senin için birinci olacağım. Bak. Oyun portalım. Oyun portal. Beni kurtar Sarkadilla. Allah! İşte rekorum. <laughs> Kankim böyle yapmıyordu. Vay be, benim bunlar iyice akıllanmış derken iyice akıl. O arkadaşlar kaçıncıydım sence? Sizce kaçıncıydım? Sence sizce kaçıncıydım ben? Kafa attım. Kafa attım. Adamı kafa attım. Kapat sesini. Adama kafa atarsan. Dur şunu. Onu ne? Ben en sonun. Bu Nur abla. Bu Nur abla. Lan!
Dur. Az kaldı. Kafa attım. Kafan kime lan? Bak. Artistlik taslarsan birisi seni işte böyle içine alır. Tamam mı? Bir dakika. Hesabımı yapamadım. Bir dakika. Yapamadım. Böyle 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 böyle. Aa, yemek. Yemek. Ana öldüm. Gıda. Aa, yemek. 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 Aa. Yemek. Aa. Aa, öldüm. <laughs> Bir daha, bir daha, bir daha. Aa, yemek, yemek, yemek. Aa, aldım. Aa, yemek. Aa, oo. Onu öldürdüm, sonra ben öldüm. Vay canına. Bir daha. Tamam. Allah. Ya ben de. Şimdi sizin işiniz bitecek. Bu sefer kankimin gücüyle yapacağım. Ana, kankimin gücü böyle değil. Pardon. Bir bağ mı geldi? Yok. Dur bekle. Kankimin gücünü şimdi yapacağım. Bu da değil. Tabii ki de bu da değil. Bu da değil. Bir dakika. Kankimin gücünü biraz sonra göstereceğim. İşte böyle. Arkadaşlar.
Nasıl çarp?
Bu da değil, bu da değil. Neyse, kankimin gücünü sonra göstereyim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Oyuncak kalmayın.